Hayattaki sorunlara üzülmeyip onlarla ilgilenen insanlar. Psikosi'ye hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Vural Yıldırım.
Ben psikolog Dilber Zeren.
Bugün aileden özgürleşmeyi konuşacağız.
Aileden özgürleşme. Ne demek aileden özgürleşmek?
Aileden özgürleşmek ne demek? Ya böyle klişe örneklerle aslında başlayabiliriz. Mesela bir koca, bir eş olma sorumluluğunu alamayan bir, bir partnerin olduğunu düşünsene hayatında ya da bir ebeveyn.
Hı hı.
Bu toplumda da çok sık görürsünüz bu insanları. Yani hayat karşısında daha pasiftirler, sorun çözmeyle ilgilenmezler. Ee, ya da ne bileyim. E,
Çok karar vermede güçlük de çekerler.
tabii ki canım ya, ama bütün yük diğer partnerdedir. Yani bir koca olma sorumluluğunu almıyordur Dilber. E, bu defa da bütün sorumluluk e, eşte oluyor ki, ya da bir baba olma sorumluluğunu almıyordur.
Hı hı.
Şimdi bütün sorumluluk annede olmuyor mu bu defa?
Hı hı.
Yani çocuğun okul süreçleriyle anne ilgileniyor, evi, yemek, işte ne bileyim temizlik, her şeyle yani.
Sorumluluktan kastımız şu değil değil mi hocam? Maddi olarak her şeyi karşılamak.
<laughs>
Ben, ben senin okul masraflarını karşılayacağım. Bu benim sorumluluğum.
Süper. Şimdi bu öğrendikleri şey bu ki bu çocukları ailesi, yani bu bir yetişkin ya bu cümleyi kuran mesela.
Evet, evet.
Bu ailesi ne diye yetiştiriyor bu çocuğu? Oğlum sen dersine çalış, başka bir şey istemiyoruz diyorlar değil mi? Bu adam da yetişkin yaşlarına geldiğinde sadece işine gidiyor ve para getiriyor. De bir ailenin sorumluluğu, <laughs> insanlara sesleniyorum.
Hmm.
Bir ailenin sorumluluğu sadece para mı? Para versem <laughs> muhtemelen mutlu olursun da tatmin olur musun? Yani senin hayatında bir partnerim, ben de para diyorum.
Hı hı.
E senin duygusal ihtiyaçların, hayat içindeki sorumluluklar, ilişki yürüteceksek kadının da erkeğin de üstüne düşen bir sürü sorumluluk var.
Hı hı.
Bu
Öyle bir şey yapsanız büyük ihtimalle ben size sorumluluk sahibi bir koca ama ilgili bir koca değil derim.
işte yani bu ne kadar tatmin edici bir hayat bilmiyorum.
Hı hı.
İşte aileden özgürleşemediğinde insan bir partner olamaz. Yani maksimum bir çalışan olur. Bu da aileden öğrendiğiyle olur. Yani oğlum işte kızım sen sadece dersine çalış, senden başka hiçbir şey istemiyoruz dedikleri anda bu kültürle büyüyen bir çocuk yetişkin yaşlarında özgürleşemiyor. Hikayeyi hep bugünle değerlendiriyoruz ya Dilber. Aslında yani bugün adama söyleniyor ki ya sorumluluk. Atıyorum bu bir koca diyelim.
Tamam.
Kadın söylüyor ki hangi sorumlulukları alması gerektiğini adama.
Sorun bilmediği mi yoksa bu kültürle büyüyüp büyümediği mi? Bu kültürle büyümemiş bir çocuk ne kadar o sorumlulukları alabilir ki? Yani bence günümüzdeki sorun bilip bilmemek değil. Bilgiye ulaşmak artık çok kolay ya.
Hı hı. Çok kolay, evet.
Sorun bilmemek değil, işimize gelip gelmemesi, bunu öğrenip öğrenmemek. Ya çünkü çok kolay değil mi? Yani ben işime gidiyorum, para kazanıyorum. Belki biraz iyi de kazanıyorum diyelim.
Hı hı.
Okey, çok kolay değil mi? Bence yani çok da şey yapmak istemiyorum ama bunu bir aptal bile yapabilir bence yani. Hani işe git gel, para kazan ve ver.
Bence de.
Böyle bir ilişkide ne kadar kalabilirsin değil mi? Allah aşkına.
Kesinlikle kalamam yani.
Yani bugünkü işte yapılacaklar, sorumluluk alması lazım şunu, bu değil ki sorun. Bence bu tarz şeyler biraz öğrenilmiş davranışlar. Yani o ailede ne öğreniyor çocuk Dilber?
Hı hı.
Yani sen daha böyle gelişim süreçlerine hakimsin. Bu çocuklar nasıl bir kültürde büyüyor ve nasıl sonra birilerinin hayatını böyle mahvedecek seviyede sorumsuz veya pasif insanlara dönüşüyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir biraz bizi lütfen hani burada aydınlat.
Tabii ki. Ya şöyle bir şey hocam. Şimdi çocukluk bu kısımda çok önemli. Yani bir sahne düşünelim ee, ve spot ışıkları var şu anda da olduğu gibi. Bu spot ışıkları <clears throat> ebeveynler o çocuğa yönlendirirse, yani çocuğu görürse mecazi anlamda, e, o sahne cıvıl cıvıl olur.
Yani odağını çocuğun üstüne vermekten bahsediyorsun değil mi spotlardan?
Kesinlikle. Yani ne demek görülmek?
Değil mi?
Biraz daha ondan bahsedeyim.
Hı hı.
Yani biz yetişkinler şu an burada oturduk, bir içerik üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir şeyler yapıyoruz, böyle görülüyoruz. Yetişkinler gerçekten bir şey üretmeyle var olup bunu sürdür.
Değil mi? Bir değer üretirler ve öyle görülürler.
Kesinlikle. Ama çocukluk öyle değil hocam. Yani çocuk olmak e, görülmek demek. Sadece çocuk olduğu için aslında görülmesi demek.
Yani varlığının yetmesi lazım. Yani o yüzden mi her şeyi küçüğü sevimli?
Kesinlikle. Kesinlikle, yani çünkü öbür türlü çocuk kendini yetersiz ve değersiz hissedecek.
Hı hı. Tamam.
Biraz daha bunu örneklerle de açıklamak isterim.
Olur. Hı hı.
Çok cinsiyetçilik yapmak istemem, o yüzden ayrı ayrı örnekler vereceğim. İlk önce bir erkek çocuktan bahsedelim.
Olur, tamam. Tamam. Hı hı.
Erkek çocukta genellikle görülmek için işte öfkeli davranışlar, işte çok hırçın bir çocuktu. Okula gider camı vururdu, kırardı, işte benim arkadaşlarıyla çok dövüşürdü. Burada hangi handikap var? Çocuk bu davranışları sergiliyor, öğretmenin tarafından görülüyor, bu bir. İkincisi, öğretmen ne yapıyor?
Hı.
Gidiyor veli arıyor, işte çocuğunuz böyle böyle. Aa, aile tarafından da görülüyor. Bu da iki. E çocuk bu şekilde görüldü.
Tamam. Yani görülmenin kolay yolunu aslında öğreniyor bu çocuk. Yani çünkü diğerini aileden öğrenmedi aslında. Çünkü aile çocukla ilgilenmedi.
Hı hı. Hı hı.
Bütün dikkatini, spotlarını çocuğun üstüne tutmadı ve E çocuk görünmez bir çocuk oldu.
Hı hı Kesinlikle.
Ve kısa yollara başvurmak zorunda kaldı, değil mi?
Kısa yollar, yani bu hangi yolla olursa olsun hangisinde görülecek aslında. Şimdi kız çocuklarında da şöyle bir şey var hocam. Ee, çok uslu olmaya, işte böyle hiç yaramazlık yapmamaya, her şeye evet diyen işte.
Hmm. Hmm.
Ne oluyor? Mesela bir misafirliğe gidiyoruz. Böyle çok uslu bir kız var, yerinden hiç kalkmıyor.
Hmm.
Belki de yardım bile ediyor misafirlikte falan.
Hmm.
Şimdi tabii tabii kaldırıyor falan, hiç yok.
Bulaşıkları falan yıkıyor. Hiç gereği yokken yani.
Misafir diyor ki mesela size diyor.
Hmm.
Vural Bey ne kadar güzel bir kız yetiştirmişsiniz ya.
<laughs> Ben de şey mutlu oluyorum herhalde sen böyle söyleyince, değil mi?
Maalesef ki mutlu oluyorsunuz.
Hmm.
Çünkü aslında bu sizin bir duygusal ihtiyacınız, sizin bir böbürlenmeniz aslında.
Bir de çocuğun, değil mi?
Sanki bu sizin başarınızmış gibi.
Çocuğun üstünden tatmin ediyorum aslında kendi ihtiyaçlarımı.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ya tabii ki ebeveynler çocuk sahibi olmaya karar verdiğinde bir beklentiyle girecek ama burada aslında fazla beklenti, yani çocuğun potansiyelinden fazla bir beklenti, olgun gibi davranması aslında.
Hı hı.
Yani yaramazlık çocukluk için çok normal bir davranış. Bunu yapmadığında orada bir sorun görmeliyiz mesela.
Hı hı.
Şimdi e, diyelim ki bir ortaokul çocuğundan da bahsedeyim.
Tamam.
İşte okul süreci bitmiş, işte güzel bir karne getirmiş e, anne babasının önüne.
Hı hı.
Hepsi böyle beşler havada uçuşuyor. Bir tane dört var.
Hı hı.
Şimdi aile o beşler yerine o dördü görüp e, bu niye dört derse çocuk kendini o dört üzerinden değerlendirecek.
Hı hı.
Burada aslında kendini yetersiz hissetmemek mümkün mü?
Hı hı. Yani şimdi çok basit bir örnek gibi duruyor ama aslında çok üzücü bir şeyi anlatıyor.
Kesinlikle.
Yani şimdi bakış açısı çocuğun aileden geçen bir şey. Yani muhakemeyi öyle öğreniyor ya.
Hı hı.
Çocuk hikayeye bu saatten sonra baktığında güzel şeyleri göremiyor. Yani yetişkin yaşlardan böyle olumsuz taraflarını gören insanların bunu öğrendiğini söylüyorsun aslında sen.
Hocam mutlu da olamıyorlar ki.
Çünkü sen değil mi? Bir tane olaydan bahsettim bak. Yani bu otuz yıl devam eden bir şeyden bahsediyoruz yani, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle sadece bu olay özelinde konuşmuyorum ama bu davranış hep olursa.
Değil mi?
Yani biz şey bekleriz ya, yetişkin de olarak, çocuk da olarak e, bir başarı kazandığımızda mutlu olmayı, ya bir gün iki gün kendimizi ödüllendirmeyi yani, ama o verdiğim karne örneğinde çocuk nasıl mutlu olacak?
Hı hı. Hı hı. Hı
Bu sefer yani bir sonraki performansında mesela daha çok çabalayacak.
hı. Hı hı.
Yani e, burada ama şey olan şey, çocuk başarı kavramını burada öğrenemeyecek. Başkalarının tanımından yola çıkacak. Yani ben nasıl başarılı olabilirim? Nasıl başarılı olunur?
Hı hı.
Nasıl olunur? İnsanların onayından geçerek. O sana aferin diyerek.
Değil mi? Değil mi? Aslında yani Çocuğun kendiyle kurduğu ilişki, aileyle kurduğu ilişki özelinde şekilleniyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani aile çocukla nasıl bir ilişki kurarsa çocuk da kendiyle öyle bir ilişki kuruyor.
Hı hı.
Şey derler ya, temel duygular o ailede öğrenilir. İşte sevilip sevilmeyeceğimiz, yeterli biri olup olmadığımız ya da değerli biri olup olmadığımız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi çocuk yetersiz biri olduğunu öğreniyor.
Hı hı.
Çünkü bütün dersler beş, bir tane dört var.
Kesinlikle.
Bu defa çocuk yani ailesinin gözüyle kendisini görüyor.
Hı hı.
E, olaylara bakış açısı da bu olmuyor mu bundan sonra? Yani hep olumsuzu gören, hep eksiği gören, ya bu defa da kendi ihtiyaçlarına yönelik bir hayat değil, ailenin, işte demin söylediğin de o değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Ailenin ihtiyaçlarına yönelik bir motivasyonu oluyor çocuğun.
Hı hı.
Yani değil mi?
Bu, bu örüntüde büyüyen çocuklar da e, şimdi partnerleri genellikle partnerlerinin ihtiyaçlarını daha çok önemsiyorlar hocam.
Hı hı.
Yani kendi ihtiyaçlarını önemsemek hmm, çok garip gelir, hatta bencilce gelir onlara.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Yani çocuğun kodlaması bu ki.
Hı hı.
Çocuğa kendi ihtiyaçlarının önemli olduğu söylenmedi ki. Bak yıllar yıllar önce bir, bir, bir çocuk getirmişlerdi. Normalde seansların bir süresi var değil mi Dilber? Yani ve ben hani süreye takılan biri değilim ama kırk beş dakika geçti.
Kesinlikle.
Konu bitmediği için ben de uzatıyorum yani konu bitmeden göndermeyeyim diye.
Hı hı.
Çocuk ne dedi biliyor musunuz bana?
Hı hı.
Yani hocam benim vaktimi çalıyorsunuz şu anda. Benim gidip ders çalışmam lazım dedi.
Aa.
Şimdi ve bundan ekstra para da alıyorum ben yani. Yani düşünsene ekstra bir şey yapıyorum hani ki konuşmam bitsin sonra bitirelim diye.
Hı hı. Hı hı.
Bundan bile sorun çıkartıyor. Şimdi böyle şöyle düşünün ev ortamını. Çocuk eve giriyor, çantasını atıyor, montunu yere atıyor, soyunarak odasına giriyor. Kendi odasında çalışmayı istemiyor. Orada motive olamıyormuş, salonda çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkesin olduğu salonda.
Hı hı.
Çocuk bütün gün salonda ders çalışıyor. Ne televizyon izleniyor, ne doğru düzgün yemek yenebiliyor. Çocuğa bunu öğretmiş ailesi. Yani o evin içinde hani sen yeter ki ders çalış, senden başka bir şey istemiyoruz da bütün hayatını bunun üstüne kurmuşlar.
Hı hı.
Ya şimdi bu çocuklar hani böyle bir dokuda büyüdüğünde bir de şimdi aynı aile şunu da diyor yani neden doksan altı?
Hı hı.
Ya doksanın nedeni mi olur?
Evet, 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 evet.
Yani seksenin bile nedeni olmaz. Yani basit örnekler gibi geliyor bunlar ama çok temel şeyler olduğu için yani hikayenin doğrudan bugünle ilişkisinin olduğu, yani olmadığını söylemiyorum ama ciddi bir kısmının da orayla ilişkisi olduğunu aslında söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ve bu çocuklar e, devamlı olumsuz gördüklerinde motivasyon da hep mükemmel oluyor.
Hı hı.
E, bu, bu da sürdürülebilir olmayan, kendini pasifize eden bir hale getiriyor aslında, değil mi?
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle öyle. Bir de bunun ergenlik versiyonu var hocam.
Aha.
Yani ve ergenlik, hadi çocukluk böyle geçti.
Hı hı.
Bunu ergenlikte de bir tık kurtarabiliriz aslında.
Hı hı.
Çünkü orada artık büyüdü çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Ergenlik aslında isyan da etmek değil midir?
Değil mi? Değil mi?
<chuckles>
Yani Hani şey derler ya, eskiden derler daha doğrusu, çocuk dediğin oturur, çocuk dediğin çok soru sormaz. Aslında çocuk bunun tam tersidir. Yani çocuk oturmaz, çocuk sakin durmaz, çocuk soru sorar, çocuk yaramazlık yapar.
Çok sakinse bir sorun vardır. Ben hep söylerim.
Yani tam tersi değil mi? Şimdi bu kültürde büyüdüğünde çocuklar bastırılıyor. Ama şimdi ergenlik dönemi dediğimiz şey ne? Ergenlik isyandır. Ergenlik dediğimiz şey çocuğun özgürlük savaşıdır. Yani bağımsızlık savaşıdır.
Hı hı.
Çocuk bütün otoriteleri isyan eder. Bütün otoriteler, yani annesi, babası, okuldaki öğretmeni, işte ne bileyim iktidar, hani herkesi isyan eder.
Öğretmeni. Evet, evet.
Bütün otoriteleri isyan eder ki bağımsızlığını, özgürlüğünü kazanabilsin.
Hı hı.
Ama senin anlattığın denklemde büyüyen bir çocuk, bu çocuğun özgürlük savaşı bastırılıyor. Özgürlük savaşı bastırılmış bir çocuk aileye bağımlı kalır. Yani özgürleşemez. En basit denklemde şöyle anlatayım. Yani burada amacımız tabii ki bir suçlu aramak değil. Yani hiçbir aile çocuğunun mutsuz olması için bir şey yapmaz.
Çünkü bu öğrenmemiştirler bunu aslında.
Ya hasta falan olması lazım. Yani böyle bir denklem aramıyoruz. Şurayı da kaçırmayalım. Ebeveynlerimizin bizi yetiştirirken ki yetiştirme usullerinin, bu tercihlerinin bizim yetişkin yaşlarımızdaki karşılıklarını bulamazsak bir kere biz o çocukluktaki kısır döngüde kalırız ve büyüyemeyiz.
Hı hı.
Artı bir de yarın bir gün bir çocuk dünyaya getirdiğimizde o çocuk da bizim yaşadıklarımızın aynılarını yaşamak zorunda kalır.
Hı hı.
O yüzden ailenin çocukla kurduğu ilişki çok kıymetlidir. Ben, ben hep şey derim, yani normalde e, ailede çok basit bir şekilde verilebilen bir özgüven terapide yıllar süren bir çalışmaya ihtiyaç duyuyor.
Kesinlikle. Hı hı. Hı
O yüzden burada ailenin çocukla kurduğu ilişki o kadar kıymetli ki böyle seanslarımda da hep aileyle çocuğu bir araya getirmeyi, işte aile hani o, o, o ilişkiyi daha sağlıklı hale getirmeye çalışıyorum.
hı. Hı. Çok kıymetli oluyor.
Çünkü terapide tabii ki yapılabiliyor ama bu bir danışmanlık hizmeti, en fazla yol gösterebiliyorsun.
Hı hı.
Bunun en sağlıklı alınması gereken yer Dilber, ailedir. Aile bunu çok kolay verebilir. Sadece nasıl davranması gerektiğini bilmesi lazım. Şimdi aileden özgürleşmek dedik ya, bak bu burayı açayım biraz. Şimdi bir çocuk ailenin takdir veya onayına muhtaç bir hayat içindeyken bir kimlik geliştiremiyor. Bir kişiliği olmaz demiyorum. Sınırları, köşeleri net olmuyor. Yani bir ne bileyim bir çimenlik arazi gibi düşünün burayı. Yani burada çimen var, burada yok. İşte burası sapsarı. Kimliğimiz, kişiliğimiz de böyle oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve Ailenin takdir veya onayına muhtaçlık yetişkin yaşlarımıza geldiğimizde partnerimizin takdir veya onayına, müdürümüzün, arkadaşlarımızın takdir veya onayına muhtaçlık olarak hani karşımıza çıkıyor ve bu çocuklar sınır koymayı, hayır demeyi, kendi ihtiyaçlarını görmeyi hep kaçırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden
Kendimizi kaçırıyoruz aslında ya o kısımda.
tabii ki, tabii ki kaçırdığı kişi, yani kısım burası zaten. Şöyle düşünsene. Şimdi sen benim bir danışanımsın. Ben devamlı seni motive etmeye, devamlı seni işte yükseltmeye çalıştığımda
Hı hı. Ya da işte suç aslında senin çevre çevrendekilerde.
gibi gibi dediğimde bu nasıl bir danışmanlık olur ki?
Hı hı.
Bazen bir şeyleri görmen gerekiyor Dilber senin.
Hı hı.
Hani ama ben bunları gösteremem çünkü senin takdir ve onayına muhtacım ben. O zaman bu iş bir danışmanlık olur mu?
Hı hı.
Klişe terapistlerin yaptığı bir şeye dönmez mi? Devamlı gazlayıp seni göndermek.
Hı hı.
Ama seni içi boş bir özgüvenle dışarı gönderdiğinde dışarıda parçalarlar ki.
Hı hı.
Yani gerçek hayat çok serttir.
Kesinlikle.
Yani o kadar romantik değildir.
Hı hı.
Şimdi ailenin takdir veya onayına muhtaç bir hayat içinde olan çocuklar yetişkin yaşlarına gelse bile bir koca olamıyorlar. Bir baba olamıyorlar ya da bir anne, bir eş olamıyorlar. En fazla bir çalışan olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
O da demin anlattığımız hikayedeki gibi olur. Yani sadece işine gelir gider. Daha böyle mekanik işler yapabilir.
Hı hı.
İnisiyatif alabileceği, doğaçlayabileceği işler de yapamaz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle büyüyen insanlarda birileriyle hani yakın ilişkiye girdiğinde, özellikle bu bir ilişki, bir evlilik olduğunda çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Yani ya düşünsene, hayatında hiç sorumluluk almayan, sadece çalışan, para getiren bir koca var.
Hı hı.
Yani karı koca birbirine karşı ciddi sorumlulukları var.
Hı hı.
Ben o sorumlulukları düşünsene, yani ne bileyim evde parayla ilgili yönetilmesi gereken şeyler var.
O sadece bir ilişki olmaz mı? Yani bağ kurmak olmuyor, ilişki oluyor.
Ya, tam.
Benim seninle bir ilişkim var, evet, işte kararlaştırıyoruz bir şeyleri. Sen para getiriyorsun, ben yemek yapıyorum belki.
Hı hı.
Bu değişiyor belki roller ama bağımız yok ki.
Hı, okey. Yani ilişkimiz var sadece.
Çünkü ben senin ihtiyaçlarını bilmiyorum.
Değil mi? Değil mi? Ya bu, bu çocuklar hani ailede de böyle ki ilişki kurmuşlar ama bağları yok. Yani gerçek hayatta da öyleler. Yani ilişkileri var ama bağları yok. Derinden bağları yok. E şimdi bu adam nasıl bir koca olacak? Gerçekçi mi? Koca olmak için bir sürü sorumluluk alman gerekiyor. Nasıl bir baba olacak ya da nasıl bir anne olacak? Yani ben senin kocanım, çocuğumuz da var. Çocuğun sorumlulukları sana kalmayacak. Evdeki hesap kitap, oranın sevk idaresi, işte çöpü dışarı atma, ne bileyim evdeki sorumluluklar işte.
Hı hı.
Bunların hepsi sana kaldığında sen bir süre sonra yani ne kadar kendini feminen bir kadın gibi hissedebilirsin. E sen böyle eski cefakar, fedakar, hani o romantize edilen var ya, yani bir kadın bin dokuz yüzler, iki binlerin başı falan.
Evet, evet. Kesinlikle. Hı hı.
O kadına dönüşmeyecek misin?
Bunun bedeli olmayacak.
O kadın kendini unutmuştur ya.
E tabii ki bak eski annelerimize, eski kadınlarımıza ne kadar böyle yorgunlar yani.
Seansta şu şekilde de fark ediyorum. Soruyorum mesela, annesiyle ilgili konuşuyoruz.
Hı hı.
Genellikle bu bahsettiğimiz tarzda fedakar annelerde çok tanımlayamıyorlar. Bir özelliği olmuyor, bir kişiliği olmuyor genellikle.
Hı hı. Annelerin bir kimliği olmuyor değil mi?
Evet, evet, evet. Tanımlayamıyorlar. Yani işte duygusal mı sence, mantığıyla mı hareket ediyor, sence öfkeli biri mi, işte tepkileri nasıldır?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu tanımlayamıyorlar.
Evet. İşte bu çok zor. Kimliksizleşmeye başlıyor bu defa insan.
Hı hı.
İşte bu burada e, aslında toparlarsak hikayeyi, aileden özgürleşemeyen birisi Dilber'cim ne bir eş olabiliyor, ne bir ebeveyn olabiliyor, ne hayatındaki sorunlarla ilgilenebiliyor. Aslında hayat karşısında çok pasif. Sadece bireysel kendi sorumluluklarıyla ilgilenen, kendi ihtiyaçlarıyla ilgilenen, hiç kimsenin hayatında olmayan, sadece eğlenebileceğin birileri oluyor ve bu insanlar da yarın bir gün senin benim çocuğumla evleniyor.
Hı hı.
Sonrası da aslında ne bileyim, asıl dram ondan sonra başlıyor zaten.
Kesinlikle.
İşte ruhsal bozukluklarda, işte yorgun adamlar, yorgun kadınlarda,
Çiftlerde anlaşamamazlık yani <laughs> anlaşamıyoruz diyor.
değil mi? Değil mi? Yani, değil mi?
Hiçbir sorumluluğu yerine getirmiyor diyor.
Değil mi? Ergen bir adamla evlenmiş. Ergen bir kadınla evlenmiş. İki tane çocuğu oluyor evde. Yani hani anladın mı?
Hı hı.
Kadın için de söyleyebiliriz, erkek için de söyleyebiliriz bunu.
Kesinlikle.
Yani evde iki tane çocuğu var. Yani atıyorum adama diyor ki kadın biraz yardımcı ol bana, hani bu ev işlerinde beraber yapalım diyor. Adam gidiyor otomatik süpürge alıyor mesela. Yani sorun evi süpürmek mi? Ya otomatik süpürge aldın süper.
Hı hı.
Ya kadın onu mu söylüyor sana acaba?
Bence onu söylemiyor.
Aynen ya, işte bir, bir şeyin ucundan tut. Tabii ki para var, hepsini yapabilirsin ama sorun bu değil ki.
Hı
Yani hani otomatik süpürge alayım evi süpürsün. Ya biraz sorumluluk al ki bu hayat daha yaşanabilir olsun.
hı. Hı hı.
Çünkü artık günümüzde şu değil ya, hani karıma yardım ediyorum cümlesi bile ne kadar rahatsız edici geliyor değil mi?
Evet.
Yani karına yardım etmiyorsun, hayatı paylaşıyorsun. İşte bu insanlar karıma yardım ediyorum veya işte kocama yardım ediyorum kafasıyla bir hayat yaşadıkları için bunu bir lütuf gibi görüyorlar. Çünkü onlardan beklenen sadece bu oldu. Sadece bireysel hayatlarındaki sorumlulukları almak. Böyle bir denklemde e, o yüzden Dilber'cim bu insanlar hayatın içinde değiller ve yine aynı şeyi söyleyeceğim ama aileden özgürleşemeyen birisi ne bir eş olabilir ne bir ebeveyn.